Ve bugün sizlerle birlikte Cyberpunk 2077'deki kimsenin bilmediği gizli mesajı göstereceğim arkadaşlar size. Bayağıdır video atmıyorum, bunu biliyorum. Her neyse arkadaşlar, ben bunun doğru olduğunu düşünüyorum ama doğru mu bilemem tabi. Bir bana göre yani anladığım kadarıyla bir mesaj var. Arkadaşlar şu an bir oturalım mesela.
Hey, Kirk. Want to talk?
İlerlerde falan göstereceğim size burada da.
V, been a while. Spin it. What you need?
Arkadaşlar şimdi merak ediyorsunuz ne bu acaba diye. Bunu arkadaşlar dünya üzerinde kimse bilmiyor.
Pepe asked me to talk you up.
Yani bildiyse de ben videosunu çekeni hiç görmedim.
What, he too shy to hand over the Eddies himself? Tell him I don't bite.
Burada bir şey var.
Not yet.
Bir dakika şuna cevap vereyim.
Cut him some slack, will you?
Evet.
He'll pay.
Hani arkadaşlar biliyorsunuz bir çip olayı var ya şu an.
Just need some more time.
Do I look like a priest that runs a charity to you?
Koronavirüsünden dolayı çip olayı çıkmıştı değil mi bir ara? Evet, bence arkadaşlar bu Cyberpunk'ta 2077 yılında geçtiğine göre bakın şimdi mesela adamda çip var.
You borrow Eddies, you gotta pay 'em back. With interest. It's common fucking knowledge. You suggesting I let a flaky cunt who can't keep a deal off the hook?
Bakın herkesin kafasında çip var dikkat ederseniz.
No, you let him off because it's me asking.
Bu elemanda yok, bu taktırmamış ama bakın bunda çip var.
Huh. You know me.
Birazdan gösterdiğim adamda var.
I'm a man of the biz.
Neyse dayı buraları atlayalım.
Know what, Kirk?
Evet. Şuraları atlayıp şey yapacağım.
Get?
Hızlandıracağım. Bakın bu adamda da var çip, şöyle yakınlaştırıyorum.
Mm-hmm.
Preem ride there on
Atla atla. Buraları biliyorum zaten, yaptım ben bu görevi.
I'm no thief.
Evet. Size şimdi göstereceğim arkadaşlar. Bitmek üzere zaten buradaki konuşmamız ve sonra dışarı çıkacağız.
How am I supposed to work?
Bütün insanları göstereceğim size. Hadi hadi acele et acele et. İleri sarıyorum şu an.
Kabuki's.
Sizi bekletmemek için.
We are.
Kalk. Tamam.
Glad to hear it. Always said you were a bright bulb.
Ya arkadaşlar bilmiyorum yani doğru mu bilemem ama yani bana göre böyle bir mesaj olabilir yani.
Head to Embers in the Glen. Rick's in the garage. Be waiting for you. You two will hit it off.
Baksana herkesin kafasında çip var.
Good luck out there.
Bak çip var bunda da. Bu da <laughs> Cyberpunk'ın hataları sonradan yükleniyor biraz.
Malone ain't getting a bell fight. Bullshit.
Aç bakalım şu kapıyı, bir dışarı çıkalım.
Money's best in his No.
Evet şimdi size göstereceğim arkadaşlar.
Money's got nothing to do with
Şurada bir adam vardı değil mi? Bir amcayla görüşüyorduk Cyberpunk'ın ilk görevinde.
Cybernetic dog.
Talk to the
Bakın bu adamda da var çip yani bak.
Tell him to be ready.
Yüklensin de.
Well,
<laughs> Arkadaşlar.
V, long time.
Kaplamalar falan sonradan yükleniyor.
Didn't know you were around.
Hataları var böyle.
Got back from Atlanta a few weeks ago.
Ha bakın arkadaşlar adamın da kafasında çip var, gördünüz mü?
See, you got a good darn homework.
Yani kesin değil tabii ki, kesin değil ama bence olabilir yani, niye olmasın?
How was it back east?
Evet, vallahi dur lan, gizli moda geçtik dur.
Marcus, let's go.
Yani sizce arkadaşlar mantıklı mı? Yani bunu eğer böyle bir şey gerçekten varsa da dünya üzerinde kimse çekmedi şu an. Fark etmedi, bir tek ben fark ettim diye düşünüyorum. Bakın böyle bir gönderme olabilir.
So where to?
The Glen.
Adamın
Front door?
Take the ramp back of the bar. Show you where to stop.
göstereceğim size. Arabanın içi de güzelmiş.
You heard it, Marcus.
Yani öyle bir mesaj veriyor olabilir ki bana göre veriyor.
Your return to NC has been well busy already.
Çünkü biliyorsunuz CyberPunk 2077 yılında geçiyor. Yani bayağı ileri tarih.
I pick up something here and there.
Gelecek gibi düşünün.
Nothing major.
Ve çip takma olayı var ya şimdi. Herkes de oyun bize şey demek istiyor olabilir.
But I'm getting by. Appreciate the concern.
CD Projekt Red bize burada 2077 yılında herkes de çip takılacak filan demek istiyor olabilir mi bilemem.
So, Atlanta didn't turn out like you expected, huh?
Went there without expectations, actually.
Evet.
Well, except that it'd be better than here.
Video arkadaşlar <clears throat> uzun süredir
It wasn't.
Maybe it'll all work out for the best.
gelmiyor dediğim gibi bunun başında. Bir boşlamıştım sizi. <clears throat> Bu arada arkadaşlar 28 abone olmuşuz. 30 abone olmamıza az bir şey kaldı. 30 abone benim için gerçekten çok büyük bir adım olacak. <clears throat> Şimdi hemen video like atıp hala da kanalıma abone değilsen aşağıdan bir abone olur musun ya? Lütfen hadi. 30 abone benim için çok şey bir olacak.
Shit.
30 abone olmamıza da bayağı az kaldı.
Stop the car.
Durdur arabayı dedim, ne oldu?
What's going on?
Videoyu burada bitirmeyeceğim hemen.
Business.
Biraz şey yapacağım.
You carrying?
Biraz da gameplay gibi oynarız artık yani. Hemen bitirmem. Bu arada arkadaşlar CyberPunk biliyorsunuz hatalı bir oyundu.
Sebastian Ibarra. Looks like it's my lucky day
Bakın kaplamalar, texture'lar falan sonradan yükleniyor yavaş.
What do you want?
Bak.
to settle our biz once and for all.
Bu adamda da var mesela çip falan. Yani bu böyle olabilir arkadaşlar.
Got an offer for you, Patty, so listen up.
Bilmiyorum ama <coughs> benim düşüncem
Get the fuck out of this. Pull off the... I'll give you the Glen.
evet.
Done deal. No more restless nights. See how generous I can be? Well, Pat,
One more fucking word.
stay out of this. I don't know you.
And I don't know you, which means you're worth shit around here and capable of even less. Well, anything else?
It seems our conversation has come to a close.
Dediğim gibi arkadaşlar videoyu hemen bitirmeyeceğim. Biraz gameplay gibi yaparız.
Careful, Padre.
Oynayacağız biraz.
Never know who's got a barrel at your six. You neither, shit bucket.
İlerleyen zamanlarda da göstereceğim insanlara çipleri. Çünkü tek tük değil.
Marcus, please.
Neredeyse herkeste çip var yani. Evet. Şu anda gidiyoruz bir yere. Bir yere doğru götürüyor bizi.
I am pleased to see you have not forgotten your roots. Still have the gift.
Evet. Bu amca kim acaba ya?
So many of the little shits left around here. Their spines go soft when they look down a barrel.
Önceden tanıdığımız birisi sanırım.
Who was that?
Kimdi o diyelim bakalım.
No one important. He'll be gone in a week's time.
Önemli biri değil. Hafta içinde gidecek. Yerine de yenisi gelecek diyor.
Another will come in his place.
Kimden bahsediyor anlamadım ki.
He pulled iron on you.
Sana silah çekti.
He did, and he will pay for doing so.
Çekti. Bedelini de ödeyecek. Kim acaba?
Evet, buraları atlayamıyoruz. Konuşma var herhalde.
Pull up here. Right here.
Şuraya çek diyor. Biz burada iniyoruz.
I'll just drop down below.
Burası, ben burada ineyim dedik.
Here, before you go.
Burada iniyoruz. Gitmeden şunu vereyim. Neyi verdi? Neyi verecek ki anlamadım ben dayı. Kartı aldı.
Your number.
Could be useful.
Tamam, aldık.
Maybe we can also work together again. Take ourselves back 2 years.
Yine çalışır.
Thanks.
Ayar yapacağım.
Great.
Şu ayarlara bir girelim de. Şöyle yapalım. Tamam, arabada iniyoruz.
Gotta go.
So go with God.
Peder. Pedermiş bunun ismi. Babamız herhalde. Allah. Bize bakmış, sahip çıkmış birisi olabilir. Evet, bize bir işaret verdi. Asansörle garaja git diyor. Bu arada arkadaşlar sizde oyun kasıyor mu bilmiyorum ama bende kasmıyor. Şeydir, kaydettiğim şeyle alakalıdır. Otopark. Evet, otoparka ineceğiz. Çünkü bende kasmıyor. Ve yüksek ayarlarda oynuyorum bayağı.
V?
Aç bakalım.
Status.
Evet.
On location.
Teminki adam Kirik.
About to find your man.
Kirik mi ne?
Rick's one of the good guys, you'll see.
Tam nasıl okunuyor tam olarak bilmiyorum.
I trust him like a brother.
Temin konuşmuştuk. Evet. Arabayı çalma konusunda.
Something I can help you with?
Oo. Oo. Bu araba çok iyiymiş ha. Çeta'ya benziyor lan aynen. Çita. Bu da iyiymiş bak. Ama bizim arabamız hangisiydi? Şu ileride bir yerdeydi o. Gidiyoruz gidiyoruz ve sen miydin?
Kirk, I see the ride.
Yok, bu değil. Ha, aracı görüyor. Ha, bu aynen bu.
Your moment to shine, kiddo. Good luck.
Vay anasını, arabaya bak ya. Acaba gerçekten 2077 böyle mi?
Let's take this piece of Wonder Tech for a whirl.
You're a man of little faith.
İçini merak ettim.
See? We're rich.
Oo.
Now fire her up and call me when you're underway.
Bin bakayım be.
Tell you where to go.
Oo.
Looks like this'll be a cool breeze.
Çantada keklik olacak anlaşılan. Ne oluyor lan, çalışmıyor. İçine çok, çok efsane içi ya. Aha. Ne oluyor?
Get the fuck out.
Bak bu adamda da var çip arkadaşlar. Çalıştır şunu, kaçalım. Allah, olmuyor.
Fuck! You can drive. Now out.
What are you doing?
Hayır, yapma ya. Ha, Jackie.
Chingados?
O adam Polis atın silahları diyor. Ne oldu oğlum, bir şey yok ya.
You're under arrest.
Araba falan çalmıyoruz ya, ne oldu ya? Polis memuru yerinizde kalın dedi bize.
On the ground, motherfuckers, now!
Tamam tamam yatıyoruz abi, sıkıntı çıkmasın ya. Ya yapmayın ya. Ben bir şey yapmadım ama.
Jackie Wells, my old pal from the hood. See you haven't grown an ounce wiser.
Jackie Wills mahalleden arkadaşım mı? Bu adam bizim dostumuz oluyordu ama sonra.
Hey! Detective Stintz.
Bu adamda da var çip, onu da göstereceğim arkadaşlar.
Been a while, huh?
Biraz atlayalım.
Inspector Stintz.
<clears throat> Same shit.
Bekleyin, kafasının öteki tarafına dönsün göstereceğim.
Speaking of, your mug's familiar too. Come on,
Sen tanıdık
Yeah?
spit it out. I'm waiting.
You's into me.
gelmiyorsun ama diyor.
Left for Atlanta, looking for a slice of happiness.
Huzur bulmak için Atlant'a gitmiştim.
Guess you didn't find it. I've always maintained it's the same for all you termites in Heywood.
Bulamamışsın anlaşılan diyor. Bir derdin varsa anlat da bilelim bak.
Born here, live here, die here. Looks like I was right. Rat got your tongue?
You know fuck all about me.
Aman ne biraz sert konuşalım.
Truth hurts, huh? Just watch your tone. I'm not a...
Ne olacak, senin sabrın var.
Hey, come on, Stintz. Give us a break, huh?
Tamam şaka yaptık ya. Dur tamam bıraksana da ben bir şey yapmadım ya.
You lock us up, they'll just jerk off till trial. And then what?
Vallahi atacaklar hep.
Worst case, we get some months. Hell, standing room only nowadays in El Bote.
Hapse atacaklar ya. Arkadaşlar burada daha fazla Cyberpunk videosu istiyorsanız yorumlara yazın.
No, they'll probably be out early.
Red Dead Redemption 2 videosu da çekeceğim.
Are these the thieves?
Fuck, he's here.
Ordinary street trash.
Ya hırsız mırsız diye benim sinirim bozma atlıyorum buraları, geçiyorum ben.
It's a
Hadi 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 hadi. Aha ne oldu? Kafamıza vurdular sopayı jopla. Vay anasını, direkt vurdu bayılttı ya. Tam burnumuza, yüzümüzün ortasına tak diye böyle. Burun diye bir şey kalmadı adamda. Tuzla buz oldu burun. Evet şu anda yükleniyor. Bir ses gelmeye başladı sanki ufaktan bana. Evet hadi gel artık.
Motherfucker.
Hah geldi. Ah burnu yine kırılmış ya. Yeni düzeltmiştik halbuki.
Honestly, for a sec there, things looked iffy.
Bakın çipi burada. Gördünüz mü? Bunda da var çip.
Wasn't sure we'd worm out of that alive.
Yani kesin öyle bir şey var.
Nah, Stintz wouldn't do us like that.
You sure about that?
Neyse arkadaşlar videoyu artık bitirelim, çok uzun olmasın. Neyse arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala da kanalıma abone değilseniz aşağıdan video like atıp kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Dediğim gibi daha fazla Cyberpunk 2077 videosu gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Red Dead Redemption 2 videoları da çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.